Günaydın. Saat şu anda çok erken, gerçekten saat 6 gibi veya 5.30 ve ben uyandım. Normalde böyle güzel bir uyanma sahnesi çekebilirdim bütün YouTuber'ların yaptığı gibi. Ama dün gece çarşaflarımızı yıkamıştı annem. O yüzden yatağımın çarşafları yoktu. Bu nedenle ben de bir tane böyle yüz yıkama sahnesi çektim videonun başlangıcı olarak. Ve şu anda okul için sıfır motivasyonum var. Tek motivasyonum bu vlog. Bir de dün gece doğru düzgün uyuyamadım. 2'ye doğru en son bir türlü uyuyamadığım için bu Muyan'ın podcastlerini falan dinliyordum. Öneriyorum.
Days seem sometimes as if they'll never end.
Annemin her gün düğüne gidiyormuş gibi makyaj yapıp okula gidiyorsunuz dediği makyajım. Nana dinleyerek yaptım. Şu anda çok daha kendime gelmiş durumdayım. Arkada bizim evin çanı çalıyor. Yani bizim evin önündeki kilisenin. Sabah günaydın diyor. Şimdi takılarımı göstereceğim. Kolyem böyle. Küpelerim de Bosna'dan aldım, bu küpeleri takacağım. Saçımı önce yandan topuz yapacağım. Sonra kelebekli tokamı takıyorum buraya. Bir de bu saç şekillendirme jeliyle saçımın yanlarını birazcık şey yapacağım. Bugün okulun ilk günü olduğu için kendime bir kıyak geçip milkshake yapacağım. Ama bu sefer ilk defa şeftali yoğurt da koymayı deneyeceğim. Bakalım tadı nasıl olacak. Okulda yanına estetik bir şekilde kahvesini almış Rory Gilmore gibi davranacağım. Ama aslında içinde milkshake var. Benim crush düşürme taktiğim. Hemen otobüse yetişmem lazım şimdi, çabucak. Çok hızlı. Tekrardan günaydın. Şu anda otobüsten indim. Ve karşı <laughs> Lucas. Lucas benim otobüste genelde beraber gittiğimiz ve bizim 10. sınıflardaki bir çocuk. Böyle görünüyor. Ve bugün sizinle Türkçe konuşacak. Ve çantasının içinde neler olduğunu gösterecek.
Merhaba, çantamın içinde çirkin bir kalemliğim ve kalemlerim var. Ama başka güzel bir şey olmadığı için size çok önemli bir şey söylemek istiyorum. Lütfen Rana'nın kanalına abone olun ve onu ne kadar sevdiğinizi hatırlatmak için bu videoya güzel yorumlar yazın. Çünkü biz Rana'yı çok seviyoruz.
Oha, my milkshake. Onun haricinde yanımda sketchbook'umu ve kitaplar getirdim. Bu kitabı kütüphaneye geri vereceğim. Daha fazla Almanca kitap okuyup kendime eziyet etmek istemiyorum. Bu kitapta Barış Özcan'ın bir saat gece 1'de izlediğim kitap önerileri videosundan yanıma almıştım. O da plan B çünkü internetimi bitirdim. Okulda ne olacağı belli olmaz. Bu da benim sketchbook'um. Bosna'dan <gasps> cüzdanımda milkshake olmuş. Milkshake olmuş olan iskambil kağıtlarım.
Du bist ja voller Milkshake.
Ja, das ist alles Milkshake geworden. Look. Benim okulum da böyle görünüyor. Normalde yaşadığım şehirdeki en ünlü fen lisesi. Ama bayağı çirkin gördüğünüz gibi. Bir de hatta 2. Dünya Savaşı'nda bombalanmış bir ülke. Ay, ülke nereden çıktı okul. Girişinde de gördüğünüz gibi tabelada ırkçılığın olmadığı bir okul yazıyor ve bence bu tabelayı alıp da benim İngilizcecinin kafasına kafasına vurmak lazım.
But after sunlit days, one thing stays the same. Rises the moon. Days fade into a watercolor blur. Memories swim and haunt you. But look into the lake, shimmering like smoke, rises the moon.
Ayakkabılarla ilgili ne söylemek istiyorsun Refi? Thrift yaptım. Nice nice.
Buraya ne kadar dağılmış.
Evet. İmzamız.
Oh, close your weary eyes.
Burada biz varız imzası.
I promise you that soon the autumn comes to darken
Refia'da.
Hayır, ben
Sen de sıra Refia'da olsun.
fading summer sky.
Ya bir daha video çekeceğim.
Breathe, breathe.
Yenilginin şaşkınlığı. Harika refleksleri beni yine şaşırtmadı. Aa, arkadaşlar siz benim çantamda ne yapıyorsunuz öyle? Aklıma çok iyi bir fikir geldi. Evet, çantamda gezinmeyin de beraber sohbet edelim.
Aa, arkadaşlar siz Rana'nın çantasında ne?
Biz okul çıkışı yeni bir çanta aldık. Milkshake'li çanta değil, temiz çanta.
İçinde olduğumuz çanta.
Şimdi neyi konuşsak? Okulun ilk gününü herkes puanlasın.
8. 10 üzerinden 8.
Benimki 10 üzerinden 2,5. Şöyle, ben Almanya'ya taşındığımdan beri aslında iyi bir okul ortamı şu ana kadar hiç olmadı. Yani tabii ki de iyi insanlar var. Ama böyle okul ortamı olarak ve arkadaşlık olarak veya insan sıcaklığı olarak pek Almanya'nın ve Alman öğrencilerin Başarılı olduğu bir konu değil. Ama biliyorum ki hani Almanya'da yaşamak ve Almanya'da bir eğitim almanın çok fazla pozitif yönleri var. O yüzden bugün birazcık sizinle gelecek planlarımla ilgili konuşacağız. Ben normalde ne meslek yapacağımı falan asla bilmiyorum. Yani ne bölüm okusam falan onunla ilgili pek bir planım yok. Ama zaten benim daha 4 senem var üniversite sınavına girene kadar. Koltukta yerimizi aldığımıza göre. Şöyle, bu yaz tatilinde karar verdiğim gelecek planım şöyle. Lise bitirme sınavını güzel bir notla yaptıktan sonra 2 sene boyunca gap year yapıp da dünyayı gezmek istiyorum. Bu şu şekilde olacak. Belki YouTube kanalımı o zamana kadar ilerletirim ve YouTube'dan bir küçük kazancım olur. Bu şekilde gezebilirim ama tabii bundan sonra <laughs> araştıracağım. Ama belki yardım kuruluşlarıyla en azından birkaç ülkeye gidebilirim. Sonra kazandığım, o zamana kadar biriktirdiğim parayla birkaç ülkeyi gezerim. Bu şekilde yani yaşlanmadan dünyayı gezeceğiz ve eğer bu kanala abone olursanız hep beraber dünyayı gezeceğiz. Öyle 4 sene sonra görüşürüz yine. <laughs> Şaka şaka. Başka gelecek planlarından bahsetmek isteyen var mı?
Benim gelecek planım mutlu olmak. Kendimle özdeşleştirebildiğim bir iş ortamım, etrafımdaki insanlar o şekilde olsun istiyorum. Kendime rahat bir ortam oluşturmak istiyorum.
Peki ya üniversitede bir sene böyle başka bir ülkede okumak istemek gibi bir şeyin var mı? Çünkü sizi Reyhan Münih Teknik'te okuyor ve onların üniversitesinin çok fazla fırsatları var.
Bizim üniversitemiz evet çok fazla olanak sunan bir üniversite. O nedenle zaten üniversite değiştirmek <laughs> istemiyorum. Bir dönemliğine yurt dışında okuma gibi bir hedefim desem var ama onun için iyi notlar gerektiğine <laughs> dair tümler aldım. <laughs> Ve şu anda <laughs> biraz zor duruyor ama yani iyi olacağını düşünüyorum. Bir yıl şimdilik çok uzun bir süre gibi geliyor. Ama bir dönemliğine güzel olurdu. Ben Kore'ye gitmeyi düşünüyordum. Hem yazılım alanında ilerlemiş bir ülke hem Korecemi daha da geliştiririm.
Bir de birazcık bu sene için olan planlarımdan bahsedeceğim. Gelecek hayallerim haricinde birazcık daha realistik olarak. İlk başta inşallah bu sene ben bir işe girmek istiyorum. Burada Almanya'da işverenler genelde öğrencilere yarı zamanlı iş fırsatlarını destekliyorlar. Şöyle oluyor, 8-9 saatlik çalışıyorsun ve 450 euroluk bir
520'ye çıkaracak hatta Ekim'de.
öyle bir maaş şeyiyle çalıştığın saate göre
Mini job deniliyor buna.
alıyorsun. Türkiye
Mini job da küçük iş demek.
Wow.
Mini job gibi işte.
Yani küçük iş. Yani küçük işler yapabiliyorsun. Ben şu ana kadar bir tane...
Çevirmenimiz de fena.
Hello. Bir de ben şu ana kadar yaz tatilinde bir tane bubble tea'cide başvurdum. Oradan henüz geri dönüş almadım.
Aşk kokuşma içeceği.
<laughs> Ve orada çalışmayı aslında çok isterim bubble tea'cide. Başka yerlere başvurmadan önce mesela bu kafeye falan da başvurmak istiyorum. Önce ders programımı görmek istedim ve hangi günlerde boş olduğuma baktım. Ve ona göre şimdi <laughs> baktım. Ve ona göre şimdi başka yerlerde de başvuracağım.
Ben de.
Çünkü yaşım büyüdü ve maddi açıdan daha çok özgürleşip de kendi paramı kazanmak istiyorum. Ve bu bence büyük bir adım olacak bu sene için.
Ve benim doğum günümde Vivienne Westwood almak istediği için.
Ama şöyle bir şey var. Türkiye'de gençler çalışınca bazı Almancılar videolarda işte Almanya'da da bütün herkes çalışıyor falan, Türkler de çalışsın diyor ama bu kesinlikle aynı şey değil. Almanya'da hani işveren tarafından destekleniliyor ve hani yapılması tavsiye edilen bir şey çocukların genç yaşta çalışmaya başlaması. Ki zorlu şartlarda çalışmıyorlar kesinlikle.
Maaş da düzgün veriliyor.
Yani eğer hani maaşla düzgün veriyor, eğer bir Almancı gelip size derse Almanya'da da çocuklar çalışıyor. Ona deyin ki Rana bize dedi ki Almanya'daki durum farklı. Türkiye'deki gibi değil. Yani ekonomiler yine karşılaştırılamaz.
Benim bugün bu seneki hayalim bütün derslerden geçmek.
Bir de Reyhan da iş kadını oldu ve o da tercümanlık işine başladı yine.
Evet.
Hepimizin mesleği olup hepimiz zengin olacağız, göreceksiniz.
Ben de bu yazın başından beri köpek gezdirip para biriktirmeyi düşünüyordum.
Gezecek köpek.
Araştırma bile yapmadım.
Araştırmadım.
Bence aklından geçirmek de bir adım.
Bence de.
İkinci hedefim de resim kursuna başlamak istiyorum. Çünkü dediğim gibi hani sınıfımı gene seviyorum ama o kadar çok iyi anlaştığım insanlar yok ve birazcık daha yeni insanlar tanımak istiyorum.
Bakayım
Ha bir de yabancı öğrenciler için burslar var Almanya'da. Onları iyice araştıracağım ve bir sürü bursa başvurmak istiyorum. Umarım bir tanesi de kabul alırım. Hatta geçen sene Refia ile bir tanesine başvurmuştuk beraber.
Gerçekten mi?
Sonra Refia kabul aldı ama
Evet. Kabul aldıktan sonra diğer seviyeye geçiyorsunuz. O seviyede de online konferans gibi bir şey yapıyorsunuz. Bir de şey yapıyorum. Arkaya yazdım işte cevapları Almanca. Arkadan okuyorum böyle doğallık katmak için.
Yanlış cevabı okuduğun hiç oldu mu?
Hayır hayır düşünüyormuş gibi yapıyorum. Hayır, çok iyi ayarladım. Sonra söylemedikleri konulardan sorular sormaya başladılar. Derin sorular sordu ki ben bazen soruları anlamıyorum. Şey böyle Almancam çöküyor benim böyle. Falan böyle o kadar kötüydü ki adam en sonunda anladım falan yaptı. Bilgisayarı böyle kapatıyorum. Yani kapatırken ağlıyorum falan. Direkt uyudum zaten sonra ağlayarak.
resimde yetenekli olan öğrencilere de burslar varmış. Onlara başvuracağım bir de yabancı öğrenciler için. İnşallah birisinden kabul alırım. Zenginliğime zenginlik katarım. <laughs>
Aynen kanka. Hadi artık gidelim.
Öyle.
Gidelim mi?
Ama çok kötü oturuyorum.
Bitches.